Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Air France Airbus A üç yüz seksen ile American Airlines Boeing yedi yüz yetmiş yedi üç yüz maket uçağımızın paket açılımlarını ve parça takımlarını yapacağız. En son hatırlarsanız bu uçaklara benzeyen üç tane yeni maket uçak açmıştım. Ama sadece bir tane uçakta stand takmakta zorlanmıştım. O da Emirates'ti. İnşallah Air France'da da aynı zorluğu yaşamam arkadaşlar. Türk Hava Yolları ile Saudi Arabian uçaklarının standını takarken onlarda hiç zorluk yaşamadım. American Airlines'ta da inşallah kolaydır arkadaşlar. İlk önce Air France'la başlayacağım arkadaşlar. İşte burada. Uçağımız bu. Şöyle alalım. Tekerlekli. Tekerlekli de kurmak hoşuma gitti arkadaşlar. Standlarını da çıkaralım şöyle. Uçağımızın gövdesi. Şuraya koyalım. Tekerleklerini açalım. Paket açmakta zorlanmayayım diye yanımda makas da getirdim. Evet. Hepsi burada. Şimdi başlayalım. Vallahi çok kolay geldi bana tekerlekli kurmak. Şimdi ikilileri koyalım. Burasıydı, evet. Sağlam bastırmalıyız ki hiçbir şekilde çıkmasın. Şunu da şöyle döndürelim. Yeterince sağlam bastırdım arkadaşlar. Şimdi arkalar kaldı. Burayı da yeterince bastırmak gerek. Evet, şimdi standını kuralım arkadaşlar. Şu açtığım paketleri de kenara koyalım şöyle.
Şimdi standı kuralım. Tamam, şimdi oldu. Buna da yeterince bastırmak gerekir arkadaşlar. Hadi bakalım. Biraz bunda da zorlandım ama neyse. Şöyle şöyle koyalım arkadaşlar. Bunu da bir şekilde halledeceğiz. Şimdi sırada geldi Amerikan Hava Yolları'na. Şunu biraz şöyle geriye çekelim ki uçağı kuracak yerimiz olsun arkadaşlar. Evet. İşte burada. Tekerlekler ve standlar. Valla bunda bunlar gibi hiç paketli çıkmadı ama neyse, sorun yok. Zaten hallediyoruz arkadaşlar. Hiç dert etmeye gerek yok. Şunları da şöyle çıkaralım kenara. Hmm, tekerlekler. Bir dakika arkadaşlar. Hah, buradaymış. İlk tekerleğimiz burada. Arkalarınki de düşmüş. Neyse şöyle koyalım. Çöpler de kenara attım. Ama video bittiğinde çöpe atacağım. Tabii arkadaşlar. Vay canına. Şunun rengine bakın ya. Metal. Çok iyi. Şimdi tekerleğini takalım. Biraz <clears throat> yeterince bastırmak gerek. Tam düz mü? Ondan emin olmaya çalıştım. Ha, tamam. Şimdi arkalara geldi.
Şöyle bastıralım. Şunu da ekledik mi? Stand'ı da kurduk mu? İki uçağımız da tamamlanmış olacak. Topluluk kısmında bahsettiğim gibi arkadaşlar, böyle eski Pegasus resmi koyarak açıklama kısmına yazdıydım Air France'ı da. Bir de yeni Pegasus'um geldi. O da video bitirir bitirmez onun da paket açılım videosunu yapacağım. Pardon arkadaşlar. Biraz tamam. Biraz bastırarak öne ittirmek gerekir. Hı, tamam. Vallahi bu kolaydı. Şunun güzelliğine bakın. Evet, şimdi şöyle gösterelim arkadaşlar. Şunu da şöyle. Bu Air France çok güzel görünüyor. Bu da Amerikan Hava Yolları. İkisini de sevdim arkadaşlar. Hayatımda iki kere yaptım. Yani ikinci kez tekerlekli bir uçak kurdum. bir iki yüz ölçekli ve tamamlamış olduk böylece. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi de Pegasus Hava Yolları, bu sefer de yeni maket uçağımız Airbus A üç yüz yirmi bir Neo, bu sefer siyah kokpitli. Hemen de onun paket açılım ve parça takımı videosunu yapacağım arkadaşlar. Şimdi görüşürüz.